Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Mat-, Mat-, Metaverse Champions Hub videosu çekeceğiz. Ve nasıl kıyaf-, bedava kıyafet alınır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar bak, ee, şurada ee, e, bir dakika arkadaşlar, bak. Bakın e, burada doğuyorsunuz ve buradan böyle geliyorsunuz ve buna e, altına tıklıyorsunuz. Sonra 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 ve kıyafetlerinizi almış oluyorsunuz ve göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox'u kullanırsanız ve e, bu Metaverse Champions Hub videosunu Yusuf Colfa'dan da izleyebilirsiniz. Benden de bulup e, yazabilirsiniz ve benim e, benim videodan da iz, e, izleyebilirsiniz. Yani bu gerçek. Bana inanın. E, hiç yalan değil. Robux bedava alma bilmem bir şeyleri boş verin. Bedava kıyafet alıyorsunuz. Bunları alıyorsunuz resmen. Bir de altlarımızı gösterelim. Ab- abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar da kıyafetler, altlar. E, arkadaşlar. Neyse, e, tercihim e, bin abone olalım. E, bir de otuz bin like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Neden? Biraz e, unutmuşum. Kusura bakmayın yani. Neyse hadi görüşürüz. Elbette arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Hadi bay bay.